Ey ahali! Şu anda kahveden içeriye giren bir ünvansızın oğlu değil, muhtar adayının oğlu. Sizlere boş vaatlerde bulunmayacağız. Bu yüzden de kulağınızı açıp iyi dinleyin. Eğer ki babam muhtar olursa asgari ücretler yine asgari ücret olacak. Bir muhtar bu konuda ne yapabilir ki?
Muhtarı daha yeni gömdük koyu kopçe. Sen de git kafanı göm, otuz dokuz gün sonra gel anır.
Senin baban muhtarlığa adaylığını koyamadı diye kendini benim yerime koyuyorsun değil mi alt kesim? İnsanlar beni severler oğlum. Benim güzelliğimin karşısında parmağını kesen kadınlar var be.
Güzelliğin karşısında ben senin ense kıllarını bile kesmem koyu gaval. Millet! Babam muhtarlığa adaylığını koymadı. Şimdilik. Ama koyacak. Hem de baba yadigarı gibi koyacak. Göreceksin o zaman dayanılmaz hafifliği.
Cevahir Kirişçi kim?
Bu, bu, bu. Nüfus kağıdına bakın, pembe olabilir.
Şu bir dakika ofisör, bir insanın babasının muhtarlığa aday olmaması suç mu? Neler oluyor güzel ve yalnız ülkemde?
Burada açıklama yapamayız. Götürmemiz lazım.
Ah polis bey, polis bey. Muhtarımız öldü daha yeni sıcacık. Bu yapmış olabilir. Ben şahidim. Adamın kalbinde kriz ortamı yarattı.
Şimdi bir dakika bari haklarımı sayın ya. Bakın ben haklarımı sayarsam sizi tutuklarım. Çünkü çok hakkım geçti emniyete.
Yürü be.
Dedi.
Yürü bakalım.
Allah Allah. Ya bir dakika Allah'a sen ya emniyet başkanım. Ben anlamadım ki şimdi yani yok mu sizin sirenli bir aracınız ya? Niye yürüyoruz?
Mahkemeden celp gelmiş sana. Taciz davan var. Kahvede utandırmamak için söylemedim.
Taciz mi? Tövbe bismillah ne tacizi ya ben karıncayı bile taciz etmem.
Karıncaya etmezsin. Bu Zeynep Meyveli ne? Karınca mı? Sinek mi? Niye taciz ettin kızı?
Ya, ya biz o işi tatlıya bağladık ya. Allah Allah. Havada kalmış o dava. Düşürün siz ya. Ki kendisi bizim evde oda kiracısıydı. Bir de aramızda kalsın. Ya ben onu taciz etsem. <laughs> İyi gidi yavrum evde kölem olurdu.
Ya lan, Lala sen konuşmadığına göre senin başka duyuların gelişmiş olmalı oğlum. Bir kulak ver bakayım şuna, ne diyorlar?
Neyse, işin içeriği bizi değil mahkeme ilgilendirir. Eğer taciz ettiğin arkadaşın davayı çekerse düşer. Değilse biz düşüremeyiz.
Peki o da beni taciz etse adalet yerini bulur mu? Güzel. O zaman ben bir gidip onu ilk ağızdan öpeyim. Yani şey ilk ağızdan yal, yalat, yalanlatayım. Ya ağızdan yalanlatayım. Oh.
Ya Lala, bu patlak benimle ilgili polislere iftira falan attı galiba. Adamı bıraktılar oğlum. Takibiyet Lala.
Oğlum ne istiyorsun lan çeşmeden?
Akmıyor.
Neredesin sen?
Nasıl neredeyim ya? Polis seni alınca Seva beni sakladı, bir şey oldu zannetti. Ne yaptılar merkezde? Yormadılar değil mi?
Yok lan papara. Ya bu Zeynep'e ta ilk zamanlar bilmeden yazmıştım ya büyük harflerle.
Ha.
O da bana daha aşık olmadan gidip taciz davası açmıştı hani.
Ha.
İşte o dava açık kalmış, ondan almışlar beni. Şimdi Zeyzey eğer o davadan vazgeçerse dava düşecek. Yok vazgeçmezse o açık davadan ben içeri düşeceğim.
Ceva ortağım bak. Sen benim kardeşimsin tamam mı hacı? Eğer istersen ben taciz ettim derim Zeyno'yu. Suçu üstlenirim yani.
Sağ ol kardeşim.
E gider inandırıcı olsun diye Zeyno'yu taciz eder. Hani kardeşlik?
Ulvi gargalarım seni ha gerizekalı. Edilgen Ulvi. Yüklemine kim diye sorduğumuzda vallahi ben değilim diyen Ulvi. Sus. Bereketli olsun.
Ne oldu yine, niye geldin Cevahir?
Ya korkma ya, nostalji yapmaya geldim alfabem. Ya hatırlar mısın seninle ilk tanıştığımızda sana asılıyorum sanmıştın da beni dava etmiştin hani.
Evet, şimdi de haneye tecavüzden dava edeceğim seni.
Ortağım, hanenin tipimiz değil ya. <laughs> Kusura bakma.
Zeynep'im, fizik kuralım bak. Açık net söylüyorum. Eğer o taciz davasını geri çekmezsen beni içeri atacaklar, tamam mı? Ve inan bana, içeride tacizcileri nedenli taciz ederler bilemezsin. Zil takarlar bana. Diyafon takarlar hem de görüntülü.
Tamam, geri çekebilirim. Ama bu senin hareketlerine bağlı.
Ne hareketi ya? Göstersin hareketin kralını ona. Ha? Allah Allah. Ayrıyeten yemekte çok tırt olmuş hacı. Cevo'ya taciz davası açana kadar git de avratlık öğren. Yürü.
Bir def out! Bir dakika ya. Ne demek hareketlerime bağlı ya? Ne demek hareketlerime çeki düzen vermek ya? Sen ne diyorsun? Alo. Ben otuz yaşına varmış adamım.
Sana gıcığım Cevahir. Son zamanlarda çok üzdün beni. Hem Şuküfe olayı, hem Ekabir Paşa ile beni korkutman.
Ben de sana ayarım. Allah Allah. O Korhan denen psikopatı saldın yamacıma ya. Bana oyun oynayacağım diye. Az kaldı kesiyordu beni adam.
Tamam, o konuda haklısın sonuna kadar. O yüzden de sana bir şans veriyorum. Eğer hareketlerini düzeltirsen davayı çekerim. Yoksa adalet yerini bulur.
Tamam Lozan'ım. Tamam anlaştık. Ben de hareketlerime çeki düzen vereceğim bundan sonra. Zaten yakında Kuti muhtarlığa aday olacak. Ben de onun kampanyasını yürüteceğim. Kız gizli muhtar olacağım mahalleye ya. Bu arada bana oy atar mısın pusulam?
Ben çekimserim Cevahir. Bir daha da sakın bana kırk beş santimden daha fazla yaklaşma.
Şu anda elli santimden uzağım, Allah'a yakınım.
Lala, olayın şokundayım hala. Ya bu hormon eziği gitmiş, Zeynep'i taciz etmiş, Zeynep de onu dava etmiş. Allah'ım, Allah'ım ne kadar güzel bir duyum. Duyuma doydum. Ne yapacağız? Tacizi içimizde saklayacağız. Yeri geldi mi kullanacağız oğlum. Tahrip gücü çok yüksek bir haber ama her an elimizde patlayabilir. Bir infilak bekliyorum. Ama şimdi değil. Nur topu gibi. Yürü lan.